15. Heh. Elif Beren.
Matematik derslerimizde karşılıklı etkileşim yoluyla ve öğrenci odaklı öğrenmeyi benimsiyoruz. Bilişim teknolojileri dersinde kodlama yapmayı öğrenen öğrencilerimiz, algoritmik öğrenmeyi tüm derslerinde kullanıyorlar.
Bilgisayara karşı oynayacaksanız bilgisayarda robot seçiyorsunuz, tamam mı?
Dans derslerinde öğrencilerimiz ritimle toplu hareket etmeyi öğreniyorlar. Estetik anlayışlarını ve ritim kabiliyetlerini geliştiriyorlar. Müzik derslerinde öğrencilerimizin ince beğenilerini, müzikal algılarını ve bilgilerini geliştirmeyi amaçlıyoruz.
Satranç oyununda rok çok önemli. Rok onsuz oyun yok.
Satranç derslerinde öğrencilerimizin gerçekçi hedefleri belirleyebilmeyi ve mantık temellerinde strateji geliştirmeyi öğrenmelerini hedefliyoruz.
Hızlı bir şekilde doldur, bir parmak kalınlığına getir.
Seramik dersinde çamura şekil veren öğrencilerimiz, el kol kaslarını güçlendirmelerinin yanı sıra yaratıcı ürünler üreterek hayal güçlerini geliştiriyorlar. Tüm vücut kaslarının çalışmasını sağlayan yüzme derslerimiz, yarı olimpik yüzme havuzumuzda uzman antrenörlerimiz eşliğinde sene boyunca devam ediyor. TED ile hep en önde.